Merhabalar arkadaşlar ve yirmi dört Haziran otuz Haziran arasında benim tarot fal yorumumuzu. Gelecek haftada size ne bekliyor bakalım arkadaşlar. Yeni hafta, son hafta zaten Haziran'ın son haftasında ve Koç burcunda başlıyoruz. Koçlar size ne bekliyor gelecek haftada? Parasal konusunda çok güzel bir hafta. Duygusal konusundan bir şey belli oluyor. Bakın duygular, açılımlar, yeni başlangıçlar, sizin yeni iş, pardon aşk ilgili bir planlar, projeler. Yani bir keyifli gezmeler. Çok beğendim koçlar. Devam ediyoruz. Boğalar, Boğa burcu. Boğalar da çok güzel döneme giriyorsunuz. Başak ve Boğa, onu söyleyeyim. Gelecek olan birkaç ay içerisinde çok keyifli ve şanslı olacaksınız. Boğa, dileğiniz oluyor. Bir aşk konusundan bir şey sizi rahatsız edecek. Bir konu var eskilere, eskilere dair. Eskilerde bir şeyler oldu ve halen onu unutamıyorsunuz. Bakın unutamıyorsunuz. Aklınıza gelince sinirleniyorsunuz ve hatırlıyorsunuz. Eskine dair bir konu. Artık unutun gitsin. E, İkizler Burcu. İkizler Burcu. Bakalım size ne bekliyor? Hı hı. Parasal konularda çalıştığını, emek verdiğiniz bir şey geri alıyorsunuz. Artık alıyorsunuz, alıyorsunuz. Para akışı söz konusu. Para ilgili bir seçim yapacak, yapacaksınız. Yoğun bir hafta, yoğun çalışmalar, sanki çalışmalar çoğalıyor. Çoğalan bir çalışma var. Bayramdan sonra çoğalacak çalışmalar. Evet. Ve Yengeç Burcu. Yengeçlere bakalım arkadaşlar. Wow, yengeçler para. Para kapısı açılıyor adeta. Para kazanacaksınız. Bol bol bir para akışı söz konusu. Aa, para, yeni bir para ilgili bir başlangıç olabilir. Yeni bir yatırım olabilir. Veya bir şey alıyorsunuz. Ev alıyorsunuz, araba alıyorsunuz, ev satıyorsunuz, araba satıyorsunuz. O da olabilir. Ayrıyeten siz bir kişiye güveni kaybettiniz. Bakın o kişinin, kişiye karşı sanki e, yengeçler duvar kabuğa çekildiniz. Kabuğa böyle saklandınız ve o kabukta çıkamıyorsunuz. Yani duygusal bir e, güvensizlik söz konusu olabilir. Aslan burcu. Aslanlara bakalım arkadaşlar. Ben de aslanım. Ne var aslanda? İş konusunda yoğun bir haftaya geçireceksiniz. Yoğun bir haftaya giriyoruz. Aa, dileğiniz oluyor. Tuttuğunuz bir dilekler oluyor. Ne e, dilediniz? Ve aslanlar bir dönem bitiyor. Bakın bir kişiye Hayatınızı çıkartacaksınız. Artık gerek yok diyorsunuz ve bu kişi iş ilgili bir kişi olabileceğini düşünüyorum. Artık bu kişiyle çalışmayacağım diyorsunuz. Bu kişi işte istemiyorum. Öyle bir şeyler olabileceğini düşünüyorum. Başak Burcu, Başak. Kişisel bakım, kişisel bakım olabilir. E, kendine bir bakım yaptı, yaptıracaksınız. Kuaföre gidiyorsunuz. Yani veya spa salonuna gidiyorsunuz, otele gidiyorsunuz, dinlenmeye gidiyorsunuz. Bir tane bir şeyler olabilir. Aynı zamanda aslında yoğun bir haftasına giriyorsunuz. Özellikle parasal konularda. Sanki bakın hem para geliyor hem parayı yatırıyorsunuz bir yerlere. Hem para geliyor hem parayı yatırıyorsunuz bir yerlere. Böyle koşturmasyon dolu bir hafta. Yani böyle para zaten bu sene Başaklara acayip bir para geliyor. Başaklar para konusunda çok şanslı bu sene. Terazi. Terazi burçları ilk e, bu, bugün itibaren gelecek olan dokuz ay içerisinde bir sınav geçecekler. E, aşk ilgili bir sınava giriyorlar. Yani hepimiz giriyoruz ama en çok da teraziler etkileyecek, etkilenecek bu konuda. Ama hepimiz giriyoruz. Bakın bir sınav arifesindeyiz. Bu sınav sizin ilişkiniz varsa eğer siz bu ilişkini değerlendirmeye alacaksınız. Ben bu kişiyle beraber doğru seçim yaptım mı bu kişiye dair? Bu kişi benim hayatımda doğru seçim mi? Böyle sürekli kafanız karışacak. Onun için dışarıdaki kişilere dikkat ediniz. Bakın çok yaş bir döneme giriyoruz. Aldatmaya çok hazır bir döneme giriyoruz. Yani çünkü yanlış bir e, duygu kapılabilecekler insanlar. Dikkat diyorum. Özellikle teraziler uyarı. Başka burçlarda da hepiniz, hepimizde var ama en çok da teraziler. Karar vereceksiniz, karar, iş konusunda, para konusunda bir karar veriyorsunuz. Aynı zamanda evrak işi olabilir, dışarıdaki e, evrak işi çok önemli sizin için. Yani bir satış, bir alış, noter işi, böyle hukuksal işlemler, o tarz işlemler olabilir teraziler. Ve akrep, akrepler. Akrepler şans kapı çalıyor. Aşk ilgili şans kapı çalıyor sizin. Ama siz o aşka, gelecek olan bir aşka, e, bakın tekrar olabilir mi bu? Daha önce ayrıldığınız kişi size tekrar geliyor aşkıyla beraber. Sanki çok güvenmiyorsunuz. Bakın onun için söyledim. Acaba daha önce bu hayatınızda çıktı ve tekrar geliyor ve siz artık güvenemiyorsunuz gibi bana öyle geldi. Aa, yay burcu.
Yay. Böyle bir döneme giriyoruz. Bak dikkat ediniz. Eskinden yaşadığınız aşklar tekrar size geliyorlar. Tekrar gelecekler ve sınav geçireceğiz. Hepimiz yani biz zaten düzenli bir ilişkideyiz. Aha birisi girdi ve bize böyle bir aşk ilan ediyor adeta. Onun için bak tekrar söylüyorum, dikkat ediniz. Yay burcu. Hı hı. Aşk konusundan güzel gelişmeler var. Evlilik teklifleri alabilirsiniz. Çocuklar sizi çok sevindirebilir ve hamile kalabilirsiniz. Aynı zamanda doktor işi olabilir yaylar. Ve çocukların doktor işi olabilir ama kötü bir şey yok. Oğlak burcu. Mutsuz oğlaklara bakalım. Mutsuz oğlaklar. Aşk var ve ne güzel aşk var. Ama siz neden emin değilsiniz? Bak aşk konusunda bir emin değilsiniz sanki. Bir soru işaretler var kafanızda. Aslında çok güzel aşk var. Şu anda sizin hayatınızda ne güzel bir aşk. Böyle dua ettiğiniz gibi bir şey. Bakın gökkuşağı var ama siz hiçbir konuda emin değilsiniz oğlaklar. Kova burcu. Kovalara bakalım. Ee, yoğun bir hafta. Çalışma, yoğun bir çalışma söz konusu. Acayip yoğun çalışacaksınız. Para kazanacaksınız. Ama e, kalbiniz çok kırık. Duygusal olarak çökmüşsünüz. Duygusal çok iyi değilsiniz. Parasal ve iş konusunda mükemmel ama duygusal sıfır. Ve balık burcuna bakalım. Balıklar. Hı hı. Balıklar e, doktor işi olabilir veya hukuksal banka işi olabilir. Yeni biri değil. Bakın sizin de bu kartlara benzeyen birisinden çıktı. Eskinden ilişki yaşadığınız biri tekrar hayatına girebilir. Ama bu kişi sizi üzdü, bu kişi sizi aldattı, bu kişi size canınızı yaktı. Yani bakın sanki bu konulardan düşüneceksiniz, kararsız kalacaksınız. O kişiyi tekrar hayatına alayım mı, almayayım mı? Soru işaretler geçiyor. Çok dikkatli olmaya tavsiye ediyorum. Mutluluklar diliyorum.